Bu konseptimizde şairler yaşıyor olsaydı Tomris Uyar'a D M'den ne yazardı onu konuşacağız.
Profilinde bir şiirin eksik. Benimle tamamlar mısın?
Of, aman eksik kalsın.
Kalbim senin beğenilerine alışık değil ama bir bakışınla yenilenir.
Bana ne senin kalbinden?
Oldu mu şimdi?
Bilirsin, büyük harf kullanmam. Ama senin adın büyükçe yazılı kalbimde Tomris.
Of, bunu kızlar grubuna atmalıyım.
Ben anarşistim Tomris ama senin gözlerinde düzen kurmak istiyorum.
Ben de anarşistim, düzene karşıyım.
Ben bir garip Orhan Veli. Kimsesizim. Kimsem olur musun? İstanbul'u beraber dinleriz.
Kimden dinleyeceğiz?
He?
Seninle her harfi yeniden yazmak istiyorum. Alfabeye senin adınla başlamak.
Ama benim adım harf değil ki.
Sen şiiri yazmamışsın. Sen şiirin ta kendisisin. D M'e şiir atıyorum. Senin okumanla tamam olur.
Aman eksik kalsın.
Hakan şiir gibi Tomris. Mesajıma bir gülümseme bırakır mısın?
Vay, güzel taktik ama yemezler.
Yaşlı kurt be.
Sana bir cümle yetmez. Yine de deneyeyim. Bendeyimsin.
Ama o cümle değil, kelime. Hı.
Sen bir daha düşün abi.
Bu işi
Tomris Uyar gerçekte bu mesajlara nasıl cevap verirdi bilinmez ama şöyle bir gerçek var.
Lan o benim karım. Kim ulan benim karıma yazan? Sizi bulacağım oğlum.
E şimdi sen nane yemedin mi?